Necati Cumalı, Değişik Gözle. on bir. Beni herkesle bir tutamazsın sanırdım. yirmi. Eskisi gibi olamayız artık. yirmi üç. Aşktan başka söz dinlemem diyordu. Adeta bu duruşuyla. Bana aşktan söz edeceksen et. Şu anda gerisi zırva. yirmi beş. Daha iki gün önce yabancıydı. Bugün dünyada bana senden yakın insan yok. otuz. Sonunda da iş işten geçti mi ne kadar arasa hep aksilikler girer araya. Bulamaz iki insan birbirini. otuz altı. Adı çok geçen kitapların birçoğu gibi Vadideki Zambak'ı da okumamıştım. otuz altı. Niye hiç evlenmedin? Bilmem ki olmadı bir türlü. Niye olmadı? İstersen pekala olurdu. Herhalde istemedin. otuz yedi. Rahatını düşünenlerden değilim ben. otuz sekiz. Nasıl kandırıyor insan kendini bilmem ki. kırk bir. Çocukların ağlamasına dayanamam. Bir fena olurum duydun mu? Çocuklar boş yere ağlamaz. Şu dünyada çocukların ağlaması ne kadar azalırsa bilin ki kötülükler de o kadar azalmıştır. kırk iki. Ne tuhaf. İnsan kapı komşusu üstüne bile bazen bir şey bilmiyor. elli. Bir yerde, bir sokakta doya doya kalamıyor ki insan. elli beş. Hiç mi hiç uykum yok? Ne uykusu? Koşmalı, bağıra çağıra şarkı söylemeliyim. elli dokuz. Ne güzel şey şu şarkılar. altmış bir. On gündür insansız kaldığını belli eden bir hava. Bir yabancılık kokusu sinmişti her köşesine. yetmiş dört. Dar kapıdan geçmeye çalışınız. Zira helaka götüren yol geniştir. yetmiş altı. Güzel vazolardaki pahalı çiçekler gibi ince bir kızdı. seksen yedi. Hırs iyi değildir. seksen yedi. Acele etmek iyi değildir. doksan. Yaşlıların daha da yaşlandığı kolay kolay anlaşılmıyor.